Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok pratik bir tarifim var. Ee, muhallebili milföy tatlısı yapıyoruz. Şöyle göstereyim size. Çok pratik, çok lezzetli bir tarif. O zaman şimdi tarifimize geçelim. Evet, şöyle milföyüm var. Şimdi şunu dört parçaya böleceğim. Tamamen erimemiş milföyüm. Yani bir on dakika dışarıda bekletmeniz yeterli. Şöyle eşit parçaya bölüyorum. Şöyle yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Bir tane daha keseyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, yüz seksen derecede ısıttığımız fırında üstleri biraz kabarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle ufak bir tencereme üç su bardağı sütümü aldım. Şimdi şöyle iki yemek kaşığı unum, iki yemek kaşığı da mısır nişastam var. Onları ekliyorum. bir buçuk çay bardağı şekerim var, toz şekerim. Ve bir tane de yumurta sarısı var. Bunları ekleyip kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle muhallebimiz pişti. Şimdi ben bunun içine bir tane şekerli vanilin, şöyle bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Güzelce çırpıyorum, iyice eritsin diye. Şimdi altını kapatıp soğumaya alıyorum. Evet, milföylerimiz pişti. Şöyle göstereyim size. Şimdi bunları da soğumaya alıyoruz. En son birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, tatlımızın son aşamasına geldik. Şöyle milföylerim güzelce piştiler. Şöyle ikiye bölüp alta diziyorum.
Hatta isterseniz şu alt tabanını sadece kullanalım. Daha düz olsun diye. Şu üst tabanları en son üste koyarız. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle dizdim hepsini güzel. Şimdi şöyle şurada muhallebimiz var. Bunu şöyle üstüne ekliyorum. Şöyle her tarafına iyice yayacağım bunu. Şöyle güzelce yayacağım. Evet, güzelce yaydım. Şimdi şunları yerleştiriyorum. Şöyle güzelce diziyorum. Evet arkadaşlar, hepsini yerleştirdim. Şimdi şurada erittiğim çikolatam var. Onu üstüne gezdireceğim. Sütlü çikolata. Şöyle daha da lezzet katsın diye.